1, 2, 3.
Simi... Dur lan.
Arabesk okuma yani.
İpucu vereyim bari bir tane.
Bir 5 saniye bekler misin?
Bunu bilemezse kendi ayıbı. Yalansa yalan de.
Yalan. En çok yaptığımız şey çünkü. Ama şimdikinden çok emin değilim. Ya bunu nasıl aksettirelim?
Abi onu nasıl söyleyeceğiz? Ambulans da çağırmadık.
Aa, kokulu mu? Kokulu, kokusuz yok mu?
<laughs> Yok.
Aa, daha da bayılacağım anam.
Yok yok vallahi.
Evet, tebrikler, sağ olun, teşekkürler.
Çok iyiydi kanka, gerçekten tebrik ederim. Terimi de böylelikle silmiş oldum.
Nasıl?
Kanka bu oyunda bir terslik var ya, ben senin bildiğin...
Şimdi benim sevdiğim şey.
Niye seviniyorum? Kanka ne düşünüyorsun?
<laughs>
Simit. Hadi simit. Nefesim bitince ağzını yüzünü kırıyorlar böyle.
Aa! Bu evet.
Dur bakayım kaç saniye yapacağım lan, çok merak ettim.
Yap.
Oğlum çok başım döndü.
Benim de bembeyaz oldum.
Bayılacağım.
Dikkat et, dikkat et.
Bayılacağım kanka, çok kötü oldum. Dur bekle ben şimdi.
İşte geldik, buradayız. Biz bu işte başladık kanka.
Oğlum başladık mı? Oğlum tam Reels yapıyordum ya. Ne yapacağız ya, ben bilmiyorum ki.
Şimdi ben size sorular soracağım.
Evet, Hakkızade Hafızoğullarından sponsorluk da burada.
Şimdi bakın. Evet, buyurun.
<laughs> Ne kanka bak.
Ben şimdi mesela diyeceğim ki Furki hangi rengi sever diyeceğim.
Evet.
Sen Ömer'inkin...
Kanka bir şey soracağım. Alttan bizi sen teşkilata getirmedin değil mi? Hakkızade Hafız falan sponsoru alıp da bizi teşkilata getirip tatil paralarını bedavaya.
Yok lan yok. Yok yok.
Ne bu? Hacı bilmem ne.
<laughs> Hepimiz bedava.
Bakın şöyle. Ben diyorum ki Ömer en çok hangi rengi sever diyeceğim.
Evet.
Tamam.
Ben
Sen aynen yazacaksın Ömer'in hangi rengi sevdiğini.
Ömer.
Ömer de kendi sevdiği rengi yazacağız ve biz bunları karşılaştıracağız.
Tamam ben sallayacağım ama şimdi nereden bileyim Ömer'in sevdiği rengi ben?
Tamam.
İşte bileceksin.
Yod bulmaya çalışacağım. Peki sonunda ne var? Sonunda bir şey olsun kanka.
Ha neyine? Neyine?
Harbiden olsun.
Ne bileyim ya.
Neyine?
Ne istiyorsun olsun.
Ne bileyim bir an aslında bu arada plansız olan bir şey. Bir aradaydık.
Ne bileyim bir şey olsun kanka. Yemeğe memeye götürelim işte.
Valla.
Ha ne bileyim öyle bir şey olsun.
Tamam.
Sonunu oraya bağla.
Tamam okey, bağlıyorum o zaman.
Tamam.
Yemeğe gidiyoruz.
Ömer'in çocukluğunda en çok sevdiği yemek yiyecek.
Ama kanka bunu kesin bilir.
Ama bunu nereden bileyim oğlum, manyak mısın?
Ama yazacaksın. Hadi.
Ben kendi sevdiğim
Belki söylemiş
Sakın
çocukluğumdaki yemeği
olabilir.
söylemeyin.
bilmiyorum ya.
Tamam, sen aklına gelen şey yaz, sen de.
Şimdi sana sevgili gibi trip atayım mı? Nereden bilmiyorsun ya?
Bir dakika.
Ayıp değil mi? O kadar bir aradaydık.
Dur.
Nasıl bilmezsin benim hangi yemeği sevdiğimi diye. Ay.
Hadi.
Küçük mü yazayım, büyük mü yazayım?
Trip atıyormuş değil mi?
Küçük yaz ki kağıda sığsın maalesef, düşük prodüksiyon.
Bilmen lazım.
Hadi sen de kendininkini yaz işte.
Kanka sen tam...
Ama ondan sonra kanka bir tane kalemimiz var.
Hayır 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 sen.
Prodüksiyon az.
Aa, abi bu derece ya.
He al. Al al. Dur.
Kalem alıyorum yürüyor abi.
Kalem. Almanya'dan gelmiş kalem kanka. Almanca yazıyor üzerinde.
Bir şey diyeceğim, senin mikrofonun ışığı yanmıyor ama.
Tabii kanka, uluslararası. Ciddi misin?
Evet.
Fark etmez, benimki yanıyor.
İyi ki seninki alıyor evet ya.
Alıyor.
Bak ya.
Şimdi seninki de girecek.
Anlık olunca normal. Benimki de devreye girer.
Ha tamam, şimdi yandı.
Ben yazdım bir şey de salladım yani. Nereden bileyim ben bunun ne yediğini?
Lan siz 6 yaşınızdan beri birlikte değil misiniz?
Hayır.
Yok 4.
Yok yani.
<laughs>
Siz kaç yaşından beri birliktesiniz?
Dizide ya 16, 17 falan.
16-17 aynen.
Oo, süper.
Aşksın sen vardı bir de öncesinde.
Evet işte öncesinde. Oralar ama 18 yaşında falandık işte.
Evet. Evet.
Ben yazdım ama tam bunda o tip var yani.
Ben de yazıyorum.
Çocukken anne benim nerede nerede diye.
Furkan'ın en sevdiği yemek. Furkan'ın hemen yazdım. Hemen yazıyorum, hemen yazıyorum, hemen yazıyorum.
Benim sevdiğim yemek değil, kendini sevdiği yemeği yazıyorsun.
Ben kendi sevdiğimi yazıyorum.
Evet, çocukken sevdiğin.
Aa, okey.
Ben çok basic bir şey düşündüm yani, yemek bile değil hatta.
Karşılaştıracağım.
İki tane seçenek yazamıyoruz. Bir tane.
Ya bir tane, yok bir tane yazıyorsun.
Bir saniye.
Okey.
Veriyorum. Küçük yazdım.
İlk baş.
Sosis.
Kanka bundan sonra seni gerçekten çok kınıyorum. Gerçekten nasıl bilmezsin benim ne sevdiğimi ya.
Ne lan?
Kuru fasulye kanka. Yayında da söyledik ya, canlı yayında ya.
Oğlum ya bir şey...
Bu kadar olmaz ya. İnsan kardeşini yemek
Oğlum bir şey söyleyeyim. Çok saçma. Neden diyeceksin?
Niye?
Çocukken kuru fasulye mi seviyordun? 6 yaşında annenden ben kuru fasulye istiyorum mu diyordun?
Aa.
Ha ya.
Evet. Lan doğru lan.
Loading koyayım.
Bir dakika. <laughs> Şu an harbiden bir dakika. Doğru söylüyor. Hatta ben kuru yiyecek var mı?
Oğlum biti.
Sosis salam diye soruyormuşum.
Kanka.
Annemi arayalım mı? Ama bu saatte aranmaz.
Hayır oğlum ya.
Ya yok
Aranmaz bu saatte.
Bildin ama
hadi
Oğlum ya hadi be ya.
harbiden ha.
Tam sende o tip var ya.
Tribimi geri ol. Evet evet.
Hayır
Ben kanka kuru yiyecek var mı diye yüzsüzlüğe bak ya. Kuru yiyecek var mı diye soruyormuşum biliyor musun kanka?
oğlum 6 yaşında 6 yaşında bir velet düşünsene böyle. Kuru fasulye var mı? Antipatik bir kere kanka.
Evet evet. Doğru.
Yani öyle bir şey.
Yemiyordum ki ev yemeği. Şu anda öyle. Doğru söylüyor ya. Benim kafam şu ana gitti kanka.
Neyse. Bu Ömer'in hatası bu arada, ben kabul etmiyorum.
Evet. Evet, ikinci sorumuz.
Tamam. Tamam.
Evet.
Başlıyorum.
Tamam okey.
Kalem sende o zaman.
O zaman yine ilk sen yaz.
Ya sen, o sana soruyor benim hakkımda.
Aa okey.
Hayır ya.
Sor ya.
Tamam öyle.
Sor ne olur ya.
Bana sor.
Furkan'ın çocukluğunda en sevdiği oyun.
Hadi ya. Dur bak ben onu bulurum ha.
Ben bile bilmiyorum kanka nasıl bulacağını.
Dur bakayım. Dur ben onu bulurum kanka.
Ben düşüneyim şu anda.
Furkan neyi sevebilir biliyor musun çocukluğunda? Ula okula gitti. Öyle bir okula gitti.
Çok çocuk değil mi bu yani? Şey yani ilkokul.
Evet, çocukluğunda yani.
Aa! Ben biliyorum.
İlkokulda ne seviyorduk bak gibi bir şey düşün.
Tamam.
Ben bilmiyorum ki neyi sevdiğimi.
Sen söyle ben kamerayı çevireyim sen
Ya
Hayır, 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 hayır.
söylerken.
ben de yazacağım.
E kanka o söylese ben kamerayı çevrik tutsam.
En azından sonuçlar kağıt üstünde olsun yani kanıtlayabileyim.
Tamam. Doğru. Söz uçar yazı kalır mantığı.
Sonra bana gelip de mırın kırın
Yine kadınlar yine
Evet.
yapmayın bana.
gerçekten işin fendi. Kadının
Hazırım.
Mırın kırın yapmayın bana, çekemem onu.
fendi erkeği yendi. Tamam. Okey.
Ben mi söylüyorum sen mi söylüyorsun? Sen?
Demedim ha.
Evet, ilk başta Ömer söylüyor.
Evet. Ne diyorum?
Top oynamak.
Çok masum.
Ne kanka?
<laughs> Ne alaka?
Simit. Var ya simit. Nefesin bitince ağzını yüzünü kırıyorlar böyle.
Aa! Lan onu nasıl hatırlamam lan?
Lan kaleye girene kadar zong zung her tarafa ya çatır çatır.
Simit de doğru. Bir de C oynamak.
İşte hayır. CD kanka işte o. Aslında şey gibi.
CD mi?
Simit. Dur bakın kaç saniye yapacağım lan, çok merak ettim.
Evet. Yap bir dakika.
Eskiden çok iyiydim ben kanka.
35 40'a gelince yap.
Bir dakika öyle değil. Kronometre.
Şu an açık, şu an açık.
Kronometre aç.
Geliyor 4, 3, 2,
Lan niye açık şu anda?
Dur dur.
1, 0.
Simi alamadım ama nefes alamadım.
Dur bir daha 50'ye gelince ben oradan hesaplayacağım. 46, 47, 48, 49, 50.
Simi.
Oha! Dur lan adam kalpten gitti kanka, dur kendine gel. Oha! Oha! 30 oradan, 10 oradan 40 saniye.
Eskiden daha iyiydim kanka. Bir dakika öttürüyordum koşarak hem de.
Bütün mahalleyi aldı adam.
Vallahi.
Böyle bir şey yok. Kanka lan ben de denemek istedim lan.
Dönerim her türlü. Ebeleyene kadar, ebeleyene kadar.
Helal.
Şu an ben de istedim ya. Helal hakikaten helal olsun kanka.
Evet. Evet, tebrikler.
Çok iyiydi kanka, gerçekten tebrik ederim.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Terimi de böylelikle silmiş oldum falan.
Nasıl? Evet, hiç dayak yemezdim.
<laughs> Kanka bir şey söyleyeceğim. Bunu ben de denemek istiyorum şu anda.
Deneyeceğim mi?
Heyecan yaptım ben de istedim.
Dur bakayım. Hazır mısın?
Ben buradan kronometre açacağım. 1, 2, 3.
Simi... Dur lan.
<laughs> Simitçi ya. Evet.
Bir dakika, Simi neydi kanka?
Simi. Arabesk okuma yani.
La ters 3,
Tamam dur.
La'dan ver.
2, 1.
Oh!
44 saniye kanka.
43, 44.
Of!
Bayağı iyi. Ben bir daha yapacağım. Bunu geçerim ben.
Ama kanka.
Vallahi ben bunu yapacağım. Ben geçerim.
Ya bunu nereden yaptık
Bu çok iyi oyun
Bir dakika, ben bunu
ya?
ya.
iddialaştım. Bir dakika dur.
Tamam.
Tamam.
Kanka yalnız bittim ben ya.
Simi.
Dur bir dakika, dur ben.
Ama çok iyi almıştım nefes. Diyaframımı tam doldurmuştum.
Hadi.
Başım dönüyor.
Bu kadar iyiysen bir daha yaparsın hadi.
Kanka başım dönüyor.
Hadi 1, 2, 3.
Oğlum çok başım döndü.
Benim de bembeyaz oldum.
Bayılacağım.
Dikkat et, dikkat et.
Bayılacağım kanka, çok kötü oldum.
Dur lan kolonya vereyim.
Dur, kolonya molonya yok mu?
Dur dur yok var var.
Oğlum başım çok döndü.
Benim de döndü. Bir şey söyleyeyim sana, bu baş döndürüyor iyi bir şey değil.
Vallahi bayıldım.
Nefes gidiyor ya çok. Ambulans ambulans da çağırmadı.
Aa, kokulu mu? Kokulu, kokusuz yok mu?
<laughs> Yok.
Aa, daha da bayılacağım.
Yok. Yok yok vallahi yok.
Anam. Su mu yok mu lan? Oğlum sıkmasana koku.
Ne bileyim oğlum bu şey.
Ölüyorum diyorum sana, daha kötü oldu. Midem çok kötü bulandı. Allah.
Bu oyun iyiymiş ama. Ne bileyim ya.
Kanka Allah, bu ne ya?
Açılalım diye. Benim de başım döndü. Bembeyaz oldu.
Of vallahi diyorum bayılıyordum ha yarıda kesmesem.
Bu denenir ama sonra. Çok yorulduk.
Sen 26 oldu.
Bu ne ya?
Öbüründe ne güzel 40 küsür gittik ya. Neyse devam edelim hadi.
Evet.
Yorumlara yazın bu oyunu yapmamızı istiyorsanız. Bak hemen kaçırmam kanka.
Ay çok kötü oldum ya.
Ömer en çok hangi şarkı türünü dinler?
Aa, kanka sen Furkan'a torpil
Çok kolay.
Yok kanka, değiştirdim birazcık.
geçiyorsun.
Hani daha böyle bir...
Tamam okey. Ama doğru. Hakikaten yazılan okumuş.
Yani çok...
Bu arada elimizdeki son kalemin de mürekkebi bitiyormuş değil mi? Furkan orada böyle yapıyor. <laughs> Yazmıyor mu?
Yalıyorum deli gibi şurada şey yok. Yazmıyor kanka da.
Araya bir şey sıkışmış.
Şöyle yaparız.
Dur dur.
Yazmıyor kanka.
Ha geldi geldi geldi.
Evet ya, genel olarak.
Tamam. Okey. Tabii doğru.
Tamam söylüyorum.
Seviyorum.
Tamam.
Rap.
Evet.
Bildi.
Tebrikler.
Kolay.
Bir dakika, ben buna niye seviniyorum abi? Sen kazandın burada.
Evet.
Ama keşke baş...
<laughs>
<laughs> Bir dakika, ben bu oyunun mantığını...
Bu oyunda bir hata var ama.
Bir dakika.
Evet.
Bence tamam ya, 1-0 oldu.
O buldu.
Şimdi evet.
Okey.
Bence bir hata var ama.
Ömer'de.
Neyse.
Evet buyurun.
Seni bulacağım.
Evet. Furkan'ın günlük hayatında en çok kullandığı kelime.
Aa evet, güzel bir soru. Hakikaten güzel bir soru lan. Dur bakayım.
Ben biliyorum.
Aa ben biliyorum. Aa ben biliyorum.
Bence bilemeyebilir.
Ama sen yanılabilirsin. Ben %100'ü yazdım. Bak için söyle.
Tamam, eğer ben bir şey yazacağım eğer...
Kanka sana gösterebiliyor muyum?
Sen.
Sana bir göstereyim ama bir bana onay ver ama.
Bana göre.
Allah'ını seviyorsan.
Hayır canım, ne alaka?
Ne olur bir tane bir tane.
Hayır.
Bak sen de bir şey yok.
Hayır.
Okey tamam.
Ne oluyor ya?
Özür dilerim.
Bağırıyor mağırıyor ya.
Yap abi kadınlar
Kendine gel.
Hayır.
güldür çiçektir.
Güldür maç çiçektir.
O sevdiğini söylesen ne dersin?
Şey ya, geçen gün Instagram'da bir tane...
<laughs> Ona gül alırım.
Bir dakika, bir dakika. Geçen gün Instagram'da bir tane video gördüm.
Gül alırım seni.
Böyle eskinin hakemleri, yeninin hakemleri. Abi bir tane alan var, belki biliyorsunuzdur.
Collina.
Abi oyuncuları sarsıyor yani, böyle bir şey olamaz.
Tamam, Collina'dır kanka. Kel olan vardı ya. Hatırlar mısın?
Ya, evet, kel.
Kanka ona ne hediye alırsın?
Collina'ya mı?
Yok, genel sevgiline mesela bir hediye almak istesen ne? Ona hediye alır mısın?
Ne alaka?
Konuyla ne alakası var ya?
Ne bileyim ya. O neydi kanka yaşlı adam?
<laughs>
Benim kafa yine gitti bir yerde.
Hadi evet, evet.
Ömer.
Ömer'cim sen de.
Bak bende.
Yemin ederim bildin.
Yemin et.
Aynen.
İşte bu.
İşte bu!
<laughs>
İşte bu.
Kanka ama bak burada vallahi burada şey yok.
Aynen. Aynen çok kullanıyorum.
Ama kanka bildim. Aynen çok kullanıyorsun değil.
Aynen. Aynen.
Kanka öv beni.
<laughs>
Allah aşkına öv.
Evet.
Çok iyisin. Harbi yakalamışsın yani.
Teşekkür ederim. Nasıl?
Şu anda 1-1.
Evet.
Kanka ama bu harbiden bileğimin
Sıra bende.
Güzel bir şarkı.
hakkıyla aldım bunu. Evet.
Evet, harbiden bileğinin hakkı.
Evet, şeyde. Furkan'ın en keyif
Hayır, Ömer'in. Ben yazıyorum.
Aa bir dakika ben sordum ama ben aynen.
Evet, o benimkini bildi. Şimdi
Ha, evet.
Evet.
Ömer'de.
Ömer'in en keyif aldığı dış mekan aktivitesi.
Aa bak bunu ben de düşünmem lazım. Zor geldi kanka sana.
Ya bir dönemini biliyorum da.
<laughs> Yani yakın zaman.
Aslında şu anda mı geneli mi soruyor? Bence sen geneli soruyorsun. Hani genel Furkan'ın gözünden.
Ya yakın yakın zamanı soruyorum. Yakın geçmiş.
Yakın geçmiş dediğin...
Yani son bir senedir falan.
Ha, orta geçmiş sorsaydın biliyordum.
Evet, yakın geçmiş.
Ne istersin? Neye cevap versin istersin?
Bence bu soruda bilmiyorum ki ya.
Ya orta geçmişe mi cevap?
Kanka ben ortayı söyleyeyim sana.
Genel ortalamayı söyleme bence. Şimdiyi söyle. Şey, ortalamayı mı söylemek lazım?
Hayır.
Dürüst olalım. Yorumlara yazın.
Hayır, ortalamaysa en çok gittiğimiz yerleri bildiğim için kanka o yüzden.
Haftaya cevap. Haftaya cevap versin buna.
Vereyim mi?
Eskiyi bence ver ya. Geneli ver. Seyircileri de ayıp olmasın.
Tamam.
Doğru diyor. Ben de onu yazayım.
Dışarıda en sevdiği aktivite mi?
Evet.
Direkt söyleyeyim mi bunu? Yazmayayım.
Yok, hayır.
Dur.
Bence bunu direkt söylesin.
Yaz.
Dur.
Yazın.
Kanka ama geneli mi söylesin?
Şimdi benim ama
Yazsın.
Dur lan bak.
bunda şöyle bir spesifik cevabım da var. O spesifik cevabımı aslında şey yapacak.
Evet doğru. Şu anı.
Dur.
Tamam.
Tamam şu anı söylesin.
Size şöyle hem geçmiş hem de şu an cevabı veriyorum.
Yo, ben bir şey...
İki cevap.
Aa olabilir. Aysa eskiden böyleydi şimdi böyle. Mantıklı.
Evet, iki cevap.
Eskiyi yazdım. Bir de yanına yeniyi yazıyorum.
Evet.
Dedemin resmi de burada. Evet kanka.
Yani bunu nasıl yazsam... Bundan çok büyük keyif aldığını biliyorum ama nasıl şey yapacağım bilmiyorum.
2019.
Evet, anlatacağım.
Sonra keyif.
Tamam bence ben şu an şunu çok merak ettim.
Göster, sen göster, ben mi gösteriyorum?
Ben ya da yazayım kanka. Prodüksiyon bir tane var ya.
Oğlum ikinci kalem hakikaten yok mu evde?
Bir dakika ya.
Çekim yapıyorum.
Şu anda tam bir daha sor kanka.
Ne şartlarda çekim yapıyorum?
Bir daha sor. Ben iki kere de anlıyorum ya.
Yani böyle yapmaktan keyif aldığın event, dış mekan aktivitesi.
Dış mekan aktivitesi. Geçmiş ve şu an.
Yani abi onu şimdi tamam.
Ya basite indirge karşılaştırırız.
Eskiyi yazıyorum.
Eskiyi yaz.
Evet.
Ben eskiyi kesin bileceğimden eminim bu arada. En çok yaptığımız şey çünkü ama şimdikinden çok emin değilim. Ya bunu nasıl akseptlerim?
Abi onu nasıl söyleyeceğiz ki ama onu?
Ben söyledim.
O ne dille söyledin onu?
Ya anlatabilir.
Burada söylenebiliyor mu?
Ben söylerim.
Ya şöyle hani basic yaz.
Ne sanki ne yapıyoruz? <laughs> Pavyona mı gidiyoruz sanki, Allah Allah.
Pavyona düşmüştüm ben <laughs> geçtim biliyor musun?
Ya.
Yok oğlum ya. Tamam yazıyorum kanka.
Basic yaz, birbirinize açıklarsınız.
Aynı anda söyleyebilir miyiz? 1, 2, 3 desin, aynı anda söyleyelim.
Evet aynen. Okey. Bir de şimdi yapmaya çalıştığım, yaptığım, sevdiğim şey mi?
Evet şimdi.
Evet. İlk başta geçmiş soracağım cevaplarınızı.
Okey. Evet okey. Tamam.
Hazır mıyız? 1, 2, 3 de söyleyeceğiz aynı anda.
Hazırız.
1, 2, 3.
Müzik, eğlence.
Club R&B gecesi.
Ne?
Evet doğru.
Club R&B gecesi.
Müzik, eğlence.
Evet doğru.
R&B kanka.
Genellikle. Kanka ben hani dedim ki o kadar açık verdim, sen doğru söyledin.
R&B. <laughs>
R&B ama. Değil mi?
Harika.
Her gün kulüpteydik.
Şimdi
R&B gecelerini çok severdik.
Şimdi bir de şimdiyi söyleyelim.
evet, hazır mıyız?
Çok setten çıkıp giderdik yani.
1, 2, 3 de yine.
Evet. 3, 2, 1.
Çalışmak.
Toplaşıp tatil.
<laughs> Aynen şu anda evet ama şu anda evet.
<laughs>
Toplaşıp tatili seviyorum.
Haydi. Oğlum sen çalışma.
Aa dışarıdaki aktivite. Doğru.
Çalışmak diyor ya adam.
Evet doğru.
Tamam, o da bir dışarı.
Kitesurf'ü çok seviyorum bu arada.
İşte ben
Aslında aklıma ne geldi? Hatırlayın geçen Furkan'la birlikte kamp vlogu çekmiştik.
wakeboard.
Hatırlıyor musunuz gidip? Aslında öyle şeyleri çok seviyorum. Hem çalışıp hem eğlenmeyi.
Ben ona toplaşıp tatil derim. Bence bundan yarım puan alırım.
Ben de alırım kanka. Aynı şey ama hem
Oğlum sen zaten kendi sevdiğin şeyleri yazdın. Ben seni tahmin ettim.
Ha okey, ben alamıyor muyum orada?
Benim puanımı almam lazım.
Doğru, iş karıştı yine.
Bana bir kalem ver bakayım.
0,5 puan yaz.
Evet yarım puan alırsın aslında.
Yarım puan alırım.
Mantık olarak yine aynı oluyor.
Evet.
Tamam.
Bildiğim o.
Evet, sıradaki sorumuz.
Ömer. Şimdi benim sevdiğim şeyi sor.
Kanka bu oyunda bir terslik var ya. Ben senin bildiğin... Niye seviniyorum?
Sen sevinmemen lazım zaten.
Hayır hayır, zaten senin normal sevmemen lazım. Furkan'ın en sevdiği özlü söz. Bu küfürlü bir şey de olabilir.
Aa var.
Vallahi ben bilmiyorum lan ama yaz da bir bakayım.
Ben biliyorum.
He diyeyim.
Onu ilk ben yazayım.
He diyeyim yani eğer oysa da bir dakika dur.
Özlü söz mü?
Özlü söz.
Tepki mi?
Özlü söz.
Bu adam özlü söz sevmez ki. Sevmez derken sever de hani.
Tamam bir... Kanka bilemeyeceğim bunu ya, bilemezsin.
Aynen Furkan'da çünkü şey var mesela. Neye göre kime göre mantığı. Doğru bir mantık. Pas yok mu?
Özlü söz.
Pas. Aa buldum lan özlü sözünü. Var onun bir tane. Hem de öğreticili. O mesela onunla da özdeşiyor. Bunu bilemezse kendi ayıbı.
Sen bile bilmiyorsun.
Evet abi.
Kendi bile bilmiyor diyor, onu yazıyor.
Bunu ama yok ara ara söylüyor. Çünkü ders verici bir şey bu.
Allah Allah.
Evet evet sende var bu.
Ne söylüyorum lan?
Yalansa yalan de.
Ne söylüyorum? Yalan. Ne söylüyorum?
Aa, bak ben sana
Ver bakayım.
Evet, bir de gösterme.
göstereyim. Tamam okey.
Ver bana.
Al verdim kanka. Bunu söylüyor kanka. İpucu vereyim bari bir tane.
Bir 5 saniye bekler misin?
Kanka seni şimdi hipnotize edeceğim.
Aa.
Yapıyorlar ya böyle bazı programlarda. Edemedi altyazı geçiyor 3 dakika sonra diye. Kanka ne düşünüyorsun?
Yani bir iki tane var ama saçma yani.
Var ya ben yakaladım. Ama saçma derken sen bunu söylüyorsun. Ekonomiyle de alakalı.
Söylediğim şeyleri ekonomiyle alakalı ne söylüyorum lan?
Puan kazanmam lazım.
Enflasyon yükseldi diyorum ben.
İnsanların her şeyle alakalı dikkat etmesi lazım. Abi
Böyle bir şey kesinlikle söylemiyorum. Hiç alakası yok.
bak ama şimdi söyleyeyim göreceksin.
Kanka özlü söz değil de söylediğim bir söz, sözlü söz olacak.
Evet. Özlü söz de var. Bak.
Bir şey.
Sen bakabiliyorsun, sorun olmuyor ki. Bak bunu söylüyor.
Tekerleme.
Ya hayır, herhangi bir şey yani.
Evet.
Hani mesela babanın dediği böyle uzun bir şey.
Neydi kanka?
Ne bileyim, bir öz söz işte.
Tekerleme söyleyebilir misin kanka? Konuyla alakası yok ama.
Yok.
<laughs> Kanka sen bunu hep söylüyorsun.
Bakayım.
Dürüst ol. Ayağını yorganına göre uzat. Ara ara söylüyorsun.
Yalan söylüyor. Ya söylerim de yani çok.
Ama ara ara söylüyorsun kanka. Ayağını hani bir şey oluyor mesela diyorsun ya mesela gereksiz harcama yaptığımız zaman bizi bile uyarıyorsun.
Tam yani de yani. E tabi yani.
Kanka dikkat et.
Evet abi.
Ayağını yorganına göre uzatmak lazım diyorsun.
E tabi yani. Kontrollü gitmek lazım. Ama yani ben, o değil yani.
Değil mi?
Sen ne yazdın?
Evet. Eliminen dayı, eliminen.
Aa, bir yorumuna bile yazmıştım lan. Bir fotoğrafına.
Abi evet ya.
<laughs>
Evet.
Kesinlikle bu yani.
Bunu sen ezelden beri söylüyorsun.
Ama yani özlü söz değil.
Değil.
Ama özlü söz olarak da yani ne ayranım dökülmesin ne de...
Evet, o aynen. O mantıklı.
Evet o da yani var.
<laughs> Mantıklı.
Sonra bir tane daha seri.
Şimdi.
Yan cehennem yan geliyorum yan yan.
Oo, o da iyiymiş.
<laughs> O süper.
Ne kanka?
Yan cehennem yan geliyorum yan yan. Driftçi sözüdür bu yani.
Vay, o güzel.
Mesela şey var.
Güzel.
Madem gireceğiz kabire yanlayalım habire. Mesela bunlar da böyle. <laughs>
Vay, kamyoncu sözleri güzel.
İğrenç soru soracağım.
Bir de yan, iki de isyan mesela. Anladın mı?
Birbirinizin günlük adımlarını tahmin edeceksiniz. Şimdi sen
Ha.
Aa, telefondan bakacaksın sen.
Ömer'inkini yaz. Aynen, telefondan bakacağız.
Hemen.
Abi bunu bilir o.
Telefondan bakamayız.
Sen bakacaksın. Hayır, sen kendinkine bak.
Tam
Bende açık değil ki o zaman.
Ömer sen yaz.
bugün beraber gezdik. Aynısını tahmin etmemiz lazım.
Sen tahmin et. Yazmanıza gerek yok.
Adım. Adım sayar ücretsiz diyor.
Kanka bugün et yaptığı adım ben sana söyleyeyim 600.
Furkan'ın mı?
Evet abi.
Tamam.
Direkt net söyledim. 600 abi.
Bak bakalım ne kadar.
Bende yok, açık değil, açık.
Bakayım.
Nasıl açık değil?
Bende açık değil o.
Kanka seni kınıyorum.
Evet.
Cemiyetten olmana rağmen senin adımların sayılmıyorsa eğer gerçek.
Hayır. Sayılmıyor.
Cemiyet çizgini bozuyorsun şu anda.
Oğlum Tomorrowland'de var 30 bin adım atıyorduk günde. 30 bin.
Bak. Burada para sesi geldi. Hemen linkler geldi. Cemiyet çizgisini geri aldı. <laughs> Kanka bilirim.
600 dedin değil mi sen?
Evet.
Bir dakika. Bugün bu
Evet.
Bilirim kanka.
hafta günde adım
Bugün. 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 Bugün.
Bilirim kanka.
Şu ana kadar genelde yürüdüğünüzde daha az yürüdünüz diyor.
100 oluyormuş. Düşünsene 100 diyorlar mı?
Sana var ya harbiden helal olsun lan.
Doğruyu söyle kanka.
Sana harbiden helal. Çok yakınlaşmışsın.
Kaç kanka?
Bugün 8 adım atmışım. <laughs> Bu hesaplamıyor bence, yanlış bu.
Hayır,
Bak bir şey göstereyim.
onun yanındaki değer 505.
<gasps> Ya kanka sen ciddi misin ya?
Hayır ama.
10 adım. Ya yürü git ya. Ya ne 10 adım oğlum? Parktan zaten kafeye kadar oldu.
Oğlum
Kanka bir
50 adım.
kalkıp
Ha?
şey söyleyeceğim.
tuvalete 8 adım.
Nasıl 10 adım ya?
Biz bugün 7'de kalktık.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Burada yanlış ortalama adım diyor ona. Bu diyor ki bak bugün 8 adım.
Tamam işte.
Bugün yürü git lan, o
Hayır ya.
Bugün siz anlamıyorsunuz ki.
kadar gaddar olamaz.
Şu an çektiğimiz saat 12'den sonra yeni güne geçtik ya.
Aa.
Aa, ben kaybettim.
Aa ya. Düne bakmak lazım.
Hadi be abi, bu ters soru. Bunu nasıl ben kaçırdım?
Olsun.
Kanka ben ona göre hesaplamadım ama.
Bir dakika bir saniye bulacağız.
Doğru ya.
Bugünü göstereyim ya.
Abi çok acımasız ya.
Hangi günü? Çarşamba değil mi? Dün çarşambaydı. Bugün 12'yi geçtik. Çarşamba oldu.
Evet.
Yok, bugün cuma, perşembeydi.
Perşembe miydi?
Evet.
Yok kanka çok altında kaldın o zaman.
Ya ben gidiyorum ya.
Ne?
5000 adım atmışım.
İş yaptığım
Neyse geri geldim.
5000 adım atmışım kanka bugün.
gün.
Bugün kaç?
Sen 600.
5000. Sen 600 dedin.
Ya yürü git
Ben senin...
Hayır, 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 sen perşembe.
5000 adım kanka, ben yanındaydım şu anda bak. Şimdi kanka bak 2 dakikada düşürüyorsun insanı.
Yani dün, hayır hayır doğru olabilir. Biz sabah 7'de kalkıp doktora gittik,
Doğru.
Tamam kanka, arabadan indiniz, valeye verdiniz, yürüdünüz.
yürüdük.
Şimdi doktora gittik diyorsun da <laughs> sanki bir şey söyleyeceğim.
Kanka yok ama
Doktora buradan dolmuşa gittiniz sanki.
Ha kanka tamam da yani.
Yani öyle mi konuşuyorsun ki?
Ama şöyle orada yürüdük, arabayı park ettik, çıktık, eve yürüdük, evden indik falan filan.
Tamam.
Sonra işte seninle beraber kumpir yemeye gittik, oradan
yani var.
Arabayı bırak yine oraya.
kahve içmeye arabaya bıraktık, yürüdük falan filan.
Kaç metre?
5000 adım kanka.
Kanka.
Kanka olmuştur 5000.
Olmuştur.
Seninkini tahmin edeceğiz şimdi.
Tamam ben
Tamam okey, tamam ben de.
Zaten benzer çıkması lazım mantık.
söylüyorum.
Ya biraz bir aynen hani bir öyle olması gerekiyor normalde.
Bunun 3500'dür. 3500.
Tamam bakıyorum.
Bugün 3500.
Nereden bakabiliyoruz adımlara abi?
Bir şey söyleyeceğim bir dakika. Şuradan haftalık, aylık, 6 aylık.
Hı? Şuraya bak. Oy bak Tomorrowland'de 30 bin diyordum. Bak 29 bin adım at. Bak gösteriyorum.
Helal be.
Kaç?
Ömer'in günlük adımı 3314.
22. Aa yine iyi ya.
Doğru bulmuşum. Bak neredeyse 3500.
O kadar ofiste durmama rağmen iyi yine değil mi o kadar? İyi mi peki 3000 adım?
Kötü. 10.000 atmamız gerekiyormuş. Ben de azaltmışım mesela.
Ha.
Günlük 10.000 adım atın diyorlar.
Sorulara devam. Gelsin. Hadi kanka.
Bir geliyor, gelsin abi.
Furkan yazı mı sever kışı mı? Sakın söyleme.
Tabii ki de ben bunu sözlü söyle.
Hayır hayır söylemeyecek. Yazacaksın. Hiçbir şey söylemeyin. Çok basit bir soru.
Hı.
Çok basit, çok da kolay bence. Hiç de arada kalmalık bir şey yok.
Hemen söylüyorum.
Net.
Bir kere sebebini de açıklayayım mı?
Biliyorum.
Hazır mısın? 1.
Yazmayı unuttum.
Sebebini
1.
Hemen tek kelimeyle bu kadar.
açıklamanız için yaptım zaten.
Ya 1, 2, 3.
3.
Kış.
Evet.
Kış. Öyle.
Neden?
Net.
Neden? Furkan ne yapıyor?
Ben sayayım mı? Bir, board yapmayı çok seviyor.
Evet.
Bu birinci kısım. İki, klimaları açmıyor. Elektrik faturası daha az geliyor.
Evet.
<laughs>
Şöminenin önü.
Şömineye odun atıyorum.
Ben de şeyde gitmiştim yılbaşında.
Evet, şömine abi kar yağacak, şömineni yakacaksın böyle, anladın mı? Arkadaşlarını alacaksın, iki takılacaksın falan filan.
Aynen öyle.
Ondan sonra çığ düşecek.
Senin yerde <laughs> Şile'ye gittim.
<laughs>
Çok kısa, hemen uzatmayayım. Gittim dedim ki yarım ton odun alacağım, tamam mı? Tutuldum bak ama dinle. Senin gibi güldü herkes. Vallahi bak 3 gün 4 gün kalacağız, tamam mı? Ben biliyorum ateş yak.
Yarım ton yeter ya 3-4 güne.
Aynen.
Anca.
Gittim kanka, tamam, bir tane traktör buldum köyden. Hemen işte birini buldum falan. Yarım ton aldım. Geldim bahçeye soktum. Bana böyle bak, ne yapacağız bu kadar odun fazla falan. Yemin ediyorum Türk son lokma denk getirir ya yemeğe.
Yakar. Evet.
Vallahi arkadaşlarım da izliyordur burada. Tam son kütüğü, büyük kütüğü kahvaltı masasına attım ve oradan çıktık.
Güzel. Harika.
Yarım ton.
Ben severim böyle.
Bildik.
Evet. Ben nem sevmiyorum, nem.
<laughs>
Nem sevmiyorum. Kuru soğuk olsun bana abi.
Aynen.
Ankara'nın mesela o kuru soğuğunu severim ben.
Sen bir de board yaparken ama üstünü çıkartıyorsun.
Enteresan.
Ben hatırlıyorum, yanıyorsun.
Ben sweatshirt'te kayıyorum.
Adam board yaparken güneşleniyor abi.
Benim öyle tişörtle fotoğrafım var.
Yanıyor biliyor musun?
Tişört.
Evet. Arkadaşlar burada videomuz kapanmış. Hepinizi çok seviyoruz.
Ha.
Buradan kocaman <laughs> öpücüklerimizi yolluyoruz. Kanka kaydı almamış.
Görüşürüz. Yani abone olun. Beğenin. Efendime söyleyeyim.
Oturdum.
Abone problemi. Anladın mı?
Beğeni problemi.
Beğeni problemi, anladın mı?
Yorum problemi.
Aynen problemi. O yüzden abone olun. Sizleri seviyoruz.
<laughs> Görüşmek üzere.
Hadi kapat ya. Hadi bay bay.